Ben herkesin arasına gireceğim.
Sizi çok seviyoruz.
Türkiye'de bir süredir çocuk suçlular kavramı vicdanları yaralayan cinayetler nedeniyle gündemde yer alıyor. İstanbul Kadıköy'de vahşice öldürülen on beş yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi cinayeti ve benzeri bazı olaylarda katillerin on sekiz yaş altında olması gözleri bu konudaki yasalara çevirdi. Epözdemir paylaşımında vahşice canavarca hisle tasarlayarak, eziyet çektirerek bir örgütün faaliyeti kapsamında sırf suç işlemek için suç işleniyorsa yahut fail suç işlemeyi alışkanlık haline getirmişse, yani itiyadi suçluysa yaş itibariyle çocuk sayılsa da Fransız ceza hukukundaki gibi hukukla sorumlu çocuk olarak nitelendirilmeli ve mahkemenin takdiriyle yaş küçüklüğü burada bir indirim sebebi olarak uygulanmayıp fail yetişkin gibi cezalandırılabilmelidir. Yani yaş küçüklüğü kurumu ceza sorumluluğunu ortadan kaldıran veya azaltan takdiri indirim sebebi olmamalıdır ifadelerini kullandı. Epözdemir açıklamasının sonunda bu konuda mukayeseli hukukta Kara Avrupası ve Anglo-Sakson hukuk sisteminde çeşitli düzenlemeler mevcuttur. Kanaatimce özellikle suç canavarca hisle ve eziyet çektirerek işleniyorsa, örgütlüyse, tasarlanmışsa, topluma ve kamu düzenine karşı ciddi bir tehdit oluşturuyorsa ve failin işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını anlamaya ve davranışlarını yönlendirme yeteneği tamsa Fransız ceza hukukundaki gibi yaş küçüklüğü mahkemenin takdiriyle bir indirim sebebi olarak uygulanmayabilir dedi.